New Fan Kulüp'ten herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Erkin Cem, yanımda Berk abi var. Hoş geldin Berk abi, nasılsın?
Hoş bulduk Erkin'cim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, arkadaşlar bugün e, kutuları aldık etkinlikten gelen. Onları açacağız videoda.
Aynen. Yani bomba kutu açılımının ikinci videosu gibi bir şey abi.
Aynen.
Bu video biraz kısa olabilir arkadaşlar çünkü ardı ardına e, bir video daha çekeceğiz bundan sonra şans takası ile ilgili.
Aynen.
O yüzden elmasları bu bölümde harcamayacağız. <coughs> E, abi ben yine peri hazinesinden başlayacağım.
Pardon. Tamam, ben en değersiz.
Ya yap işte ananın ya, yine çanta doldu ya.
Abi doldu mu senin? Bakayım benim. Aa baby, benimki de doldu. Dur bakayım.
Ana nitelik çıktı. Ana peri kristal çıkmış bana.
Niye ana?
Abi bu ne peri kristal? <laughs> İncisi yüz tane diyor ama bende niye görükmüyor? Bende kırk tane vermiş, hep hile bu oyun.
<laughs> Bozuk oyun bozuk. Aa bir dakika, envanter. Aa. Sürpriz perizenesinden gelmeyenler maile gelmiş.
Abi bana gelmedi.
Aa bana gelmiş.
Aa, Erkin'cim abi a- e, hatırlıyorsan her videoda biz Fashion'dan başlayıp Kanada gidiyoruz.
Heh.
Bu sefer kanattan başlayıp Fashion'a gidelim mi?
Olur, o da olur. O güzeldir o da.
Abi bu sefer ilk önce sen aç kanadı.
Hayır, korkuyorum.
Ben açayım mı?
<laughs> Sen aç hadi.
Açtım ve aa çok güzel.
Aa çok güzel lan.
Umut işte ben bunu istiyordum, yes be.
Tamam, ben açıyorum. Umut Perisi. Ha iyi var bana güzel.
Aynısı. Ha tamam.
Hayır hayır.
Abi senin diğer yaycıyı hatırlıyor musun? New Stalker.
Aynen bu çıkmıştı aynen.
Bu çıkmıştı. Tamam ben bu kanadı istiyordum abi.
Evet.
Çok iyi oldu.
Tamam, hangisini? Muhteşem mi? Efsanevi.
Abi efsanevi açak. Bu sefer ilk sen aç abi.
Tamam hadi bir. Tamam bu. O özel kuvvet.
Oo çok iyi.
Fena değil lan, çok güzel gözüküyor.
Bana?
Maça
Abi bana yine Dünya Kupası çıktı kıyafeti.
<laughs>
Abi ağlamak istiyorum şu anda.
Tamam açıyorum ben. Hadi bu sefer bunu sen ilk aç.
Ya ser açtım. Oo!
Oha çok güzel.
Buhar kıyafeti.
Aynen. Bu ne? Oha lan güzel bu.
Ha?
Aa usta sihirbaz.
Abi çok iyi, sana yine çıktı.
Çok güzel. Bana çok güzeller çıktı.
Abi ya bana yine Dünya Kupası çıktı. Sinir oldum bak.
<laughs> Ben birleştiriyorum o zaman.
Geçti.
yedi level olacak.
Abi ya bana yine Dünya Kupası çıktı. Sinir olacağım ya.
<laughs>
Arkadaşlar bu Dünya Kupası beni bırakmıyor ya. Neden ya?
Çok çıktı. Neyse bakayım bir dakika. Ben çıkan fasyonlara bakayım. Fashion. Özel kuvvetçi A'daymış bu arada.
Beş.
Oha. Dur bakayım.
Bu arada biri mesaj attı ekrana. Uf.
Usta sihirbaz çok güzel gözüküyor lan.
Abi baba kanadı taktı, sessiz olacaksın.
Tamam.
O otuz yedi K oldum neredeyse lan. dokuz level oldu fashion.
dokuz level mi? Oha çüş.
Abi çok iyi değil mi?
Benim yedi level oldu.
Abi benim bir levelde olsa kanat gelecek.
Oha bir dakika. Ben şu an fashion'lara bakıyorum.
Ee, aynen kanadım iki tane. Yalnız benim
Abi benim benim kanat hariç böyle oldu. Paşonları tak bakayım.
baksana benimki çok uyumlu oldu lan.
Tak bakayım.
Ha?
Abi bayağı iyi oldu lan. Dur bekle.
Oha. Şu üst.
Kanatla elindeki çok iyi oldu senin.
Aynen değil mi? Elimdeki çok hoş duruyor.
Abi benim bana baksana abi ya, mal gibi dolaşıyor. <laughs>
<laughs>
Abi ya benim kanat istiyordum abi. Ben bu kanadı istiyordum ama güzel oldu.
Ha, iyi oldu o yandan. Ben şey istiyordum aslında.
Ee, benim kıyafet kanatla uyumsuz oldu abi.
Sana bir sürü ondan çıkıyor.
Bu kanadı deneyeyim bakayım ben bir dakika.
Hmm.
Nerede abi? Ee, şu diğer kanatla deneyeyim bakayım. Evet Erkin diğer kanatla iyi oluyor benim.
Bir saniye ben şunu deneyeyim.
Neyse dur bakayım. Ben şöyle bir fashion seti yapmayı deneyeceğim.
Ha bende bir tane zırh varmış. Fashion fashion olarak.
Bende iki tane zırh oldu ama abi Dünya Kupası çıktı yine, ben ona üzüldüm ya.
Bu arada benim sekiz level fashion levelim. Senin kaç?
Ya Dünya Kupası ne, benim dokuz.
Oha senin nasıl öyle oldu ya?
Benim önceden de fashion vardı ya.
Ha aynen sen önceden almıştın. Ben kaçırmıştım onu. Etkinliği.
İyi, dur bir dakika, böyle güzel oluyor galiba. Bir dakika.
Bu arada ben e, arkeoloji yadigar kartı alacağım, bir de arkeoloji zırhı alacağım. yirmi bin beş yüz ondaymış. Ona baktım da.
Arkadaşlar bu arada binek rozleri bende üç yüz var. Erkincan'da yüz yirmi var. Arkadaşlar Vatoz'u bekliyoruz ama e, server bakım mı öyle bir sorun vardı sanırım.
Aynen.
Şu an binekler gözükmüyor. Erkin göstersene istersen mi?
Gösterdim zaten, onu göstereyim. Yukarı aşağıda yaptım. Hatta binek listesinde de bir gözlük falan.
Tamamdır abi. Erkin bak ben böyle güzel oldu gibi böyle.
Aynen seninki güzel oldu ya.
Ya da dur bir yıldız kıyafetini takayım şöyle abi.
Şey olsa bende de şu an e, sendeki o i- kask ve zırh olsa benimki çok güzel gözükür bence.
Bir yıldız kıyafetini taksam nasıl olur acaba?
Paşalıma da o Dünya Kupası <laughs> kıyafeti çıktı.
Abi beni Dünya Kupası bırakmadı, sinir olacağım ya.
Her çarına çıktı bir tane. Hatta buna iki tane mi çıktı?
Oğlum üç oldu üç. Buna iki <laughs> tane çıktı.
<laughs>
Ha bak Erkin böyle iyi oldu. Bak şu anda.
Hani bakayım. Aynen bak böyle çok güzel.
Böyle iyi oldu gibi abi.
Aynen. Yapacak bir şey var mı? Gösterecek ya.
Allah şu anlık yok abi. Bu arada sen kaç kaldın?
Ben fazla bir şey gelmedi. otuz yedi bin sekiz yüz yirmi oldum.
Ben otuz yedi kaldım neredeyse.
Aa ama şu bayağı H P ve zırh gelmiş şey. Bir de sihirli defans.
Evet ben, yani ben neredeyse şey oldum. Ee, otuz yedi K. Gel P K atalım abi.
Tamam aynen. Sen zaten alıyorsun.
Abi benim arkadaşlar ne?
Sen alırsın beni herhalde.
Tamam ya. Arkadaşlar benim saldırım yani bu S G'ye göre aşırı fazla. Ama defansım da bir aşırı düşük işte.
Aynen ya.
Sorun orada arkadaşlar.
<laughs> Bana mı vurdun? Oha çok güzel gözüküyor benim saçma baksana. Burada ben niye vuramadım aga?
Abi ikisini de kılıççıya vurdum, sinir oldum. Evet benim paşonlar iyi olmuş. Senin de o iyi oldu bu arada.
Benimki çok şey gözüküyor lan. Fosforlu bir şey yok diyor. <laughs> Ha, aynen.
Aynen değil mi? Aa o yetenek bozuk. <laughs>
Yüksek. Maksat mı tek yerim? on K vuruyorsun.
Yavaş ne yaptın Erkin? Ani hep max ama.
Aa yavaşlatma ama ya, bozuk ses.
Arkadaşlar bu arada biz bu ani lafını Erkincem'le bir aramızda olay vardı. O yüzden diyoruz sürekli, yani yanlış anlaşılmasın.
Evet. Zaten bizim köyde deniliyor zaten. Ben oradan alışkanlık oldu. Abi ben alıyormuşum.
Yani, yani arkadaşlar normal konuşmamızda böyle değil. Biz bilinçli diyoruz bunu.
Ha aynen. Dalga geçmek için diyoruz ha. Tamam, telefon çaldı, kimse duymadı.
<laughs> Ama çaldı, kimse duymadı.
Titreşim diyor. Aa beş K yedim, iyi, az yedim.
iki yüz doksan beş canım kaldı abi.
Aa ağzına.
Ana <laughs> abi vuramadan, vuramadan öldüm ya.
<laughs> Zehir öldü. <laughs> İyi tamam.
Abi çok iyi ya. Bu arada yalnız ikisinin de fashionlar gerçekten güzel oldu şu anda.
Defans. Aynen. Ben şu siz, e, sihirbaz, usta sihirbazı çok sevdim.
Ben sadece şu anda kanatı kullanıyorum abi yeni çıkandan.
Abi ben, bana şu silah çıksa çok güzel oldu ya.
Yani senin, e, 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 elindeki silah fashionu ile kanat fashionu gerçekten iyi oldu.
Cidden çok güzel. Aynen çok güzel oldu. Ben hatta kask kullanmıyorum çünkü kask çok uymuyor ya.
Bakayım abi bir dakika, ben şu kaskı bakayım.
Bak kullandım. Siyahlaştırıyor sadece saçı.
Harbi abi ben de kaskı kullanmıyorum.
Ben kask kullanmayı sevmiyorum fazla.
Bir dakika şu kaska bir bakayım ben. Neredeydi abi? Burada.
Bence sen İ H B ile güzel oluyor senin kask. Mavi kask var ya, İ H B'yi de onun yanlış hatırlamıyorsam.
Bir dakika şu şeyi deneyeceğim. Şu, e, zırh. Bu zırh çok kırmızı ya.
Ver bakayım.
Uuu erkeğim.
Hı.
Abi bir fashion denedim. Şu, şöyle bir baksana nasıl oluyor diye.
Bence güzel oluyor.
Böyle güzel mi abi?
O kask bozuyor ama bence. Kask.
Evet. Kask altın ağaçtan çıktı yani, ona laf etme.
<laughs> Evet.
Böyle güzel ya. Yani bu kadar arkadaşlar videomuz.
Aynen.
Ee, video kaç dakika oldu?
İki video atacağız bu arada. yedi dakika olmuş ya, yine iyi bence.
Tamam. Ee, çünkü arkadaşlar e, bir video daha atacağız yarın büyük ihtimalle, değil mi? Yarın ya da iki üç gün sonrasında büyük ihtimalle.
Aynen. Yani büyük ihtimalle yarın veya iki üç gün olur. Ondan fazla uzun olmaz yani.
Aynen. Çok fazla hani ardı ardına atmak istemedik çünkü bizim de arkadaşlar bu levellerde video çekme şeyimiz sınırlı yani, pek fazla yapacak bir şey olmuyor.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada LoL'e başladık sizin isteğinizle.
Aynen.
E, LoL videosu istiyorsanız aşağıda belirtin. Eğer bu yani videolarda arkadaşlar bizimle çıkmak isterseniz bu serverda gelip Legend Online'a başlayabilirsiniz.
Ben zaten oynuyorum.
E, videolarda çıkmak isterseniz tabii ki siz de. Başka söyleyecek bir şeyimiz yok sanırım, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de beğenmeyi, beğenmeyin. Daha doğrusu. <laughs> Değil mi?
<laughs> Ay yani.
Daha sonra da e, başka ne var abi? Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Abone olun aynen.
Aynen.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar yorumlarınızı cidden ama cidden okuyoruz. Yorum atın yani.
Aynen. Ben hepsine, hepsine cevap veriyorum hepsine.
Cevap ver. Aynen, elimizden geldiğinde cevap vermeye çalışıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bizimle videoda çıkmak isterseniz gelip Skype, Skype diyorum. Bu serverda başlayabilirsiniz. Server Erkin'cim kaçtı bu?
Ee, bakayım hemen yanından. Ee, sekiz yüz yirmi altı abi.
Aynen.
Ama S sekiz yüz yirmi altı.
S, aynen S sekiz yüz yirmi altıda başlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadar yani. Bitir istersen abi.
Aynen. Ee, biz izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.